Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere yoğurt nasıl mayalanır gösterip anlatacağım. Özellikle Instagram'dan ve YouTube'dan o kadar soru geliyor ki ben de sizleri kırmıyorum ve bugünkü mayalayacağım yoğurdu her ayrıntısını, püf noktalarını gösterip anlatacağım. Lütfen dediklerime çok dikkat edin, uygulamaya çalışın. Eminim ki yoğurdunuz eğer ilk sefer olmasa bile birkaç seferden sonra güzel olacaktır. Yoğurt biraz tecrübe istiyor. O ısıyı mayalayacağınız zamanki ısıyı ayarlamak için, ama inanın hiç zor değil. Eminim ki yapabilirsiniz. Yoğurt yaparken en önemli şey sütümüzün yağlı ve kaliteli olması. Ben marketten bu sütü alıyorum. Hem çok güzel, kaliteli ve yağlı oluyor. Lidl'den bulabilirsiniz, Almanya'da yaşayanlar için söylüyorum. Tabii eğer çiftlik sütü buluyorsanız o daha da güzel olur. Ama yurt dışında onu her zaman bulmak bizim için çok zor, hatta imkansız gibi bir şey yani. Sütü tencereye koyuyorum ve altını da açtım. İlla ki bu marka süt olması gerekmiyor. Ben başka sütlerden de yaptım. Ama yağlı, hep yağlı sütle yapıyorum. Bu en güzeli. Bunu arkadaşımda görmüştüm. Gerçekten en güzel yoğurt bu sütle oluyor. Ama diğerleriyle de yapabilirsiniz tabii. Şu an gecenin 11.30'u. Sizlere önerim, yoğurdunuzu her zaman için gece yapın. Ben genelde öyle yapıyorum. Yoğurt biraz karanlık istiyor. O yüzden de bence ilk yapanlar için söylüyorum özellikle. Yoğurdunuzu gece mayalayın. Daha iyi sonuç alacaksınız. Sütümün başında bekleyeceğim kaynamasını. Yoğurt yaparken ikinci bir önemli nokta da sütümüzü iyice kaynatmaktır. Mutlaka 5-10 dakika kaynatıyoruz. Marketten de alıyorsak sütümüzü. Buna önem gösterelim. Güzel bir yoğurt için sütümüzün güzel kaynaması lazım. Tamam, yeterli. Ben sütümü ocaktan çekiyorum. Yoğurdumuzu hangi kapta yapacaksak sütü ona dökelim. Mutlaka yoğurdu cam kavanoz ya da cam kaplarda yapın. Çok daha iyi sonuç alırsınız. Çelik tencere ya da plastik kaplarda olur. Ama onlarda daha çabuk bozuluyor ve ekşiyor. Özellikle plastik kaplarda yaklaşık bir hafta sonra bozuluyor. Çelik tencerede güzel oluyor ama o da çabuk sulanıyor ve ekşiyor. O yüzden sizlere önerim, uzun ömürlü ve taş gibi yoğurt elde etmek istiyorsanız ya evdeki cam kavanozlarınızı ya da benim gibi cam kaseniz varsa onlar da yapabilirsiniz. Ben bugün 2 litre sütle yapıyorum ama sizler tabii ki de daha çok sütle de yapabilirsiniz. Sütümü kabıma koydum. Şimdikten sonraki işlemimiz sütümüzü ılıtmamız. Ama Nasıl desem, hafif elimizi yakacak şekilde olacak. O zaman mayalıyoruz. Parmağınızı koyduğunuz zaman 5'e kadar saymanız lazım. Eğer dayanabiliyorsanız sıcaklığına yoğurdunuzu mayalayabilirsiniz. Sütümüz istediğimiz kıvama geldiği zaman mayalamak için şöyle dışarıdan da elleyebiliriz eğer elinizi parmağınızı geçirmek istemiyorsanız. Benim sütüm gayet güzel. Ne sıcak ne de çok ılık. Hafif yakıyor. Yeterli. Bir yemek kaşığı dolusu 2 litre süte bir yemek kaşığı dolusu ev yoğurdu katıyoruz. Biraz sütümüzden alalım şöyle kenarından. Kaymağını bozmayalım. 3-4 yemek kaşığı kadar. Karıştırıyoruz. Ev yoğurdu yaparken en önemli noktalardan biri de mayaladığımız yoğurdun ev yoğurdu olması, taze olması, ekşi olmaması. Buna çok özen gösterin. Ya bir komşunuzdan bir kaşık alın ya da büyük marketlerde böyle küçük kutularda günlük yoğurtlar satılıyor. Onu alıp kullanabilirsiniz. Zaten 2-3 seferden sonra yoğurdunuz ev yoğurdu olacaktır. Yoğurdu sütün kenarından döküyorum. Kaşıkla karıştıralım bu şekilde. Tamam, yeterli. Sütümüzün üstünü örtüyoruz. Ve bir battaniye ya da masa örtüsüyle üstünü örtelim. Anne usulle yoğurdumuzu yapalım. Yeterli. Hava sıcakken çok örtmeyin. O zaman yoğurdunuz sulanacaktır. Çok sulanır. Sadece bir kat şöyle küçük bir battaniye ya da masa örtüsü örtmeniz yeterlidir. Yoğurdumuzu 5-6 saat bu şekilde bekletmemiz lazım. 5 saat sonra yoğurdumu açıp bakıyorum tutmuş mu diye. Yoğurdum gayet güzel olmuş. Ondan sonra artık tekrardan üstünü kapatıp buzdolabında 24 saat, eğer mümkünse 2 gün hiç açmadan bırakalım. Ayrıca bir şey daha göstermek istiyorum. Bir püf noktası daha. Eğer ki yoğurdunuzun süzme yoğurt kadar taş gibi olmasını istiyorsanız üzerine selpak koyabilirsiniz. Selpak koyun üzerine. Göstermek için yapıyorum. Eğer isterseniz.
Fazla suyu varsa çeker. 10 dakika sonra bu şekilde bırakın. 10 dakika sonra çekersiniz. Fazla suyunu çekecektir. Böyle süzme yoğurt gibi katı olur. Hemen geri çekeceğim. İsterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Bunu gösteriyorum ki hemen suyunu çekti biraz. Az bir şey suyu var. Ben artık yoğurdumu dolaba koyuyorum. Ve her zaman için ben 2 gün bekletirim. 2 gün sonra sizlere sonucu göstereceğim. Yoğurdumu 2 gün beklettim. Son haline bakalım nasıl oldu. Yoğurdumuz taş gibi olmuş. Sanırım yoğurt yapmanın bütün püf noktalarını gösterip anlattım sizlere. İnşallah evinizde yaptığınız zaman bu şekilde taş gibi güzel yoğurtlarınız olur. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.